Asgari Ücret Tespit Komisyonu birinci toplantı tarihi belli oldu. iki bin yirmi dört asgari ücret zammı ne kadar olacak, ne zaman açıklanacak ilk tahminler geldi. iki bin yirmi dört Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı ne zaman açıklandı? Milyonlarca asgari ücretlinin beklemiş olduğu iki bin yirmi dört asgari ücret zammı için son dakika açıklaması yapıldı. Türkiye'de toplam yedi milyon asgari ücretli çalışan olduğu belirtilirken asgari ücrete yapılacak olan zam oranı asgari ücretten yüksek maaş alan ve ara çalışan olarak kabul edilen özel sektör çalışanları ile borçlanma ve sosyal yardım zamları içinde önem teşkil ediyordu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi dört için bir toplantı tarihi ne zaman? yedi milyon asgari ücretlinin beklemiş olduğu iki bin yirmi dört asgari ücret zammı için toplantı tarihi hakkında beklenen açıklama geldi. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim görevlisi Tarkan Zengin, Aralık ayında asgari ücret görüşmeleri başlayacağı için özellikle asgari ücret çalışmalarının sekreteryasını yürüten Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bunun öncesinde çalışmalara başlıyor. Burada elbette tarafların toplantı yerinin belirlenmesi, tarafların beklentileri her dönem çalışmalar yapılıyor. Bu konuya dair teknik çalışmaların ve diğer çalışmaların yürütüleceğini biliyoruz, diyerek birinci toplantının Aralık ayında yapılacağını ve toplamda üç toplantı sonrasında nihai zammın kesinleşeceğini ifade etti. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplam on beş üyeden oluşurken Zengin tüm işçilerin zam oranının aslında asgari ücrete göre belirlendiğini ifade ederek, onların da ücret seviyeleri yine asgari ücrete gelen artışa göre de belirleniyor. Geçinme indekslerinin ülkedeki genel ücretler seviyesinin yine ekonomik ve sosyal durumun dikkate alınarak bir asgari ücretin belirleneceği ifade ediliyor. Dolayısıyla bunlar masada olacak, diyerek enflasyonun üzerinden bir artışa kesin gözüyle bakıldığını belirtti.